Cihazımızı her uçuştan önce abi mümkün olduğunca kompas kalibrasyonu yapmalıyız. Bu da normal şartlarda yeni nesil cihazların hiçbirisinde kompas hatası vermediği sürece yapmak gerek duyulmuyor. Ama hani eski cihazların vermiş olduğu şeyle güvene sağlamak açısından pusula kalibrasyonunu her uçmadan önce veya her nokta değiştirdiğimizde yapmamızda fayda var. Bunun için şu şekilde yapıyoruz.
Efendim abi.
Ben menüden direkt kompas bölümüne geliyorum.
Abi 7 tane müşteri var da çağırdım.
Şu an mesela gayet normal.
Tamam abi, 5 dakikaya aratayım
Yeşil olduğu zaman trafik lambası hesabı yeşil, sarı, kırmızı. Yeşil olduğu zaman gayet her şey normal ama biz yine pusula kalibrasyonumuzu yapmak istediğimiz zaman Mavic Pro cihazımızda cihazı aldık. Cihazın arkası bana bakıyor. Cihazı saat yönünün tersine doğru 360 derece çevirdim. Şimdi arkasındaki ışık yeşil oldu. Daha sonrasında direkt ekranda yana çevirmemizi gösteriyor. Direkt cihazımızı alıp 360 derece çeviriyorum. Ve arkadaki yeşil ışık fasılalı yandığında olayımız bitiyor. Bazı arkadaşlar mesela bunu kendileri döndürüyorlar. Veya işte tersine döndürüyor falan. Her halükarda iPhone'larda veya diğer drone'larda olduğu gibi işte şu şekilde de çevirseniz bu şekilde de çevirseniz olur. Ama DJI'nin gimbal sistemi daha rahat olsun diye o diyor ki bu tarafa doğru yatır. Şimdi şöyle yapmış olsam gimbal arka tarafa değme ihtimali olabiliyor. Birçok mesela şu an görüyorsunuz mesela gimbal titriyor. Veya aşağıya doğru yapmış olsam şu an aşağıya doğru sadece. Ama sağ tarafa doğru yatırdığım zaman tamamen gimbalin kolunun üzerine yatırıyorsun. Motor zarar almıyor. O yüzden 360 derece şu şekilde çevirdiğimizde hiç ne hem siz rahat tutabiliyorsunuz hem de istediğiniz gibi dönüşünüzü sağlayabiliyorsunuz. Bu kadar. Teşekkürler.